Mayı baksana, misafirimiz var. Ben de bu dünyadaki tek fakir benim sanıyordum ama onun varlığını unutmuşum. Senin doğum gününde seninle yüzleşmeye geliyor. Onun kafasında en az bir şişe kırmalısın bence Mayı.
Aynen öyle.
Müziği durdurdu. Buna sessiz kalamam.
Sessiz ol bakalım.
Müziğimi nasıl durdurabilir Mayı?
Sen beni anlamıyor musun? Sana konuşma diyorsam konuşmayacaksın. Konu kapanmıştır. Gujaratlı kızlar cesur olurlar ama Marathi bölgesine gelip Marathili biriyle tartışmanı hiç önermem.
Evet.
Senin sorunun ne? Önce sebzeler için olay çıktı, şimdi de yüksek ses için. Farkında mısın? Bugün benim doğum günüm.
Evet.
Ama sizi ben durdurmadım ki. Böyle bir hakkım yok. Gerçekten çok ses geliyordu ve...
Ne diyorsun? Hı? Ne diyorsun? Yoksa ninni sesi mi duydun?
<laughs> İyiydi.
Onu ninni sanmış olabilir. <laughs> Ha, bak, böyle günlerde gürültü olabilir.
Evet.
Bakın, babam hasta ve gürültüden çok rahatsız oldu. Ayrıca mahallede ders çalışan bir sürü çocuk var. Lütfen biraz duyarlı olun. Yani lütfen gürültü yapmayın.
Öyle mi?
Git buradan.
Dur.
Bana bak. Sen ne cüretle onun elini tutarsın ha? Sınırlarını aşmaya kalkma sakın. Yoksa pişman olursun.
Evet.
İki elini de kırarım ve seni evine gönderirim. Anladın mı?
Canım gel. Sakin ol. Sakin ol, tamam mı? Bence o hala bir çocuk. Çünkü bir anda köpürüyor.
Evet.
<laughs> Ama havasını söndüreceğim. <laughs> İnsanların ilk hatasını affederim. Hı? Bak, seni de affedeceğim. Çünkü bugün benim en mutlu günüm, değil mi?
Doğru.
Evet, bugün kavga istemiyorum. Çünkü bugün benim doğum günüm. Eğlenmek istiyorum.
Ona hakikati anlatmaya gelmiştim. Oysa kavga ediyor.
Şimdi bütün olanları unutalım. Gel, sen de eğlen. Börek yiyelim ha? Hadi. <laughs> Tamam, şimdi bırak da doğum günümü kendi tarzımda kutlayayım.
Hadi git hadi.
Abi, annenle tartışıyor.
Ne dedin sen?
Yardım et Tanrım.
Hey! Müziği açın!
Dans edelim.
Bunu yapmamalıydı.
Yerleşim yerlerinde gürültü yapmak yasaktır, tamam mı?
Siz kanunların üzerinde misiniz?
Ah, değilim. Kanunların üzerinde kimse olamaz. Bu mahallenin yargıcı benim. Anladın mı?
Bakın, sizi polise şikayet ederim.
Ya ama bu her olayda polise şikayet ederim diyor. Anlayamıyorum bu kızı.
Annem ve polis ölümcül ikili.
Ne yapacağız?
Polisi mi çağıracaksın? Oo. Bana telefonunu ver. Ver.
Almayın.
Şuna bakar mısınız?
Evet.
<laughs> Telefonuyla hazırda bekliyor. <laughs> Sana numarayı söyleyeyim. 1 0 0. Sana 0 diyorum. 1 0 0. Batli.
Tamam Mayı.
Gerçekten arıyor.
Alo.
Ben Dhanak Parekh, Daşat mahallesindeyim. Savitri Maya adında bir kadın yerleşim yerinde yüksek sesle...
İzin alınmıştı hanımefendi. Bugün Bay Patvar'dan bizzat gelip müzik için izin aldı. Saat 10'a kadar izin var. İyi günler.
Benim adım Savitri. Ben her şeyi kılıfına uydurabilirim. Al. Ah Tanrım, şu surata bakın.
<laughs> Fotoğrafını çekmek istiyorum.
<laughs> Kameraya bak ve güzel bir poz ver hadi.
Şuna bak. Çok iyi fotoğraf oldu.
<laughs> Bak, şimdi istediğini arayabilirsin. Ciddiyim, evet. Bizi bir daha rahatsız etme. Beni duydun mu? Hadi Batli. Dans edelim. Müzik durmayacak ve dans edeceğiz. Hadi dans edin.
Şimdi köşeye sıkıştın işte.
Bu böyle olmayacak. Babam daha kötü olmadan buna bir çözüm bulmam gerekiyor.
Ah. Hey Bayan Sako!
Ne? Ne var?
Buraya gelin.
Çekil şuradan. Ne oldu Peder Bey?
Mayı'yı çağırın. Dua töreni için istediği kandilleri hazırladım.
İstediği kandilleri hazırlamış ama Mai dans etmek istiyor. Yani şu anda buraya gelemez. Anlıyor musun? Belki sonra gelir. Dıgıt dıgıdık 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 dıgıdık.
Müziği kapatmak için bu fırsatı değerlendirmeliyim.
Abi, abi.
Ne var?
Şuna bak.
Bir şeyler yapsana. Ne yapacağız? Başlıyoruz işte.
Ne yapıyorsun kızım?
Ne yaptın sen? Bunu yapamazsın. Peder Bey, yoksa aklını mı kaçırdın? Buna nasıl izin verirsin? Nasıl yaparsın?
Ben vermedim.
Seni ıssız bir yere götürüp beynini mermiyle dağıtacağım. Hey Mai! O kız hala burada. Buraya gel Mai, sakın bir şey yapma. Bir şey yaparsan seni vururum.
Masum görünüyor ama hiç de masum değil. Ona dersini vereceğim.
Abi bekleme, git.
Nereye gideyim?
Hadi git.
Gitsem ne olacak ki?
Oraya gitmelisin, hadi. Git.
Anne bekle lütfen. Şimdi gidip sana aldığım hediyeye bakalım hadi.
Hediye sonra. Önce hesap.
Anne sen boş ver onu. Gel benimle. Senin için harika bir hediye seçtim.
Sen benimle gel.
Bekle. Anne bekle bekle. Anne elimi bırak.
Benimle gel.
Mahvoldum. Sen kızlara tek başına yetersin be anneciğim. Gelmeme gerek yok ki. Anne lütfen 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 bekler misin? Anne. Eğer beni burada görürse mahvolurum. Tanrım lütfen bana yardım et.
Mahi, şu kızın yaptığına bak. Dua töreni yapıyor.
Ne yaptın?
Buyurun, dua törenini yapın. Kandiller hazır.
Hem terbiyesizsin hem de akıllısın. Sanırım şimdi de gözümü boyamaya çalışıyorsun. Her neyse. Böylece yenilgini kabullendin değil mi?
Bu adam babamın hayatını kurtaran ve hastane parasını ödeyen adam.
Ne olursa olsun kaçmak istemiyorum. Hatta gerekirse kavga ederim de kaçmam yine de.
Sizi tanıyorum.
Tanıyor musunuz?
Babamla ilgili bir şey söyleyeceğim.
Ben de birkaç şey söylemek istiyorum.
Yaptıklarınız için teşekkür etmek az kalır. Ama yine de babamın hayatını kurtardınız. Çok teşekkür ederim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.